Gerçekten değdi mi? Yani bunca güzel şeyi yok etmene, seni gerçekten seven birini kırmana, ağlatmana değdi mi? Hiç aklına bile gelmiyorum belki de. Bunları düşünüyor olmam bile kendi kuruntum. Öyle olmasa bir nasılsın diye sorardın. Üstelik buna ne çok ihtiyacım olduğunu da biliyorsun. Sahiden gelmiyor muyum aklına? Böyle daha mı mutlusun? Ben silemedim içimden. Bunu kaç kere denediğimi bilemezsin. Ama beni acıtacak bir şeyler kaldı senden geriye. Öyle yüreğinden kazımakla falan da olmuyor. Mutlaka iz kalıyor geriye. Mutlaka iz kalıyor geriye. Mutlaka.